Aşk hiçbir şeydir efendim, bugün sizin olan yarın başkasının olacaktır. En iyi erkek, kendisiyle akraba olan bir kadın hakkında başka erkeklerle konuşmayan erkektir. Velayeti kamil olan mutasavvıftır, kamil olmayan mutasavvıf olamaz. Açgözlülük insanı kör eder ve onu zillet nehrinde boğar. Bu dünya fanidir, onun kaybından dolayı üzülmeyin, birine iyilik yaptığınızda ona kin tutmayın. Her iyilikte iyilik, her iyilikte huzur gizlidir. İyiliği reddederek her şey ters gider. Biriyle düşmanlığınız, dostluğunuz, mutluluğunuz veya mutsuzluğunuz varsa, onu yalnızca Allah'ın rızası için saklayın. Belaya, belaya sabret, Allah'a şükret, iman budur. Dünyadaki en iyi ve en güzel şeyler görülemez veya gözden kaçırılamaz. Bunu yürekten hissetmeliler. İyiliğe layık olana iyilik yapın, layık olmayana değil, yoksa zarara uğrarsınız. Kötülükten daima uzak dur çünkü kötülük daha çok kötülük doğurur. Her zaman doğruyu konuşun ve zamanın dışında konuşmayın. Tembel ve tembel bir adamdan uzak dur, yoksa seni kendine benzetir. Kızmak, başkalarının hataları yüzünden kendini cezalandırmaktır. Bir toplantıya gittiğinizde selam verin, eğer insanlar Allah'ı anıyorsa bekleyin, eğer başkasını anıyorsa toplantıyı bırakın. Birisi hakkında iyi dileklerden başka bir şey düşünmeyin. Üç şeyini bitiren bir erkek istese de bu kadından ayrılamaz. Egonuz, öfkeniz ve bencilliğiniz.